Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben TEKNOGAMER kanalından Özer. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım arkadaşlar. Videoma geçmeden önce videoma like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size Smart Game Booster'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Yani şu programı, şu gördüğünüz vatandaşı nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız oyunlarınızı hızlandırıyor arkadaşlar. Bir nebze de olsa oyunlarınızı daha hızlı yapıyor. FPS artışına yol açıyor arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl indireceğinizi gösterelim. İlk önce Google'ımızı açalım. Direkt burayı kapatayım, ben tekrardan açayım. Google'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Oraya Smart. Tabii ben size bunun linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Aşağıdaki linke tıklayarak indirme sayfasına gidebilirsiniz. Smart Game Booster yazdıktan sonra ilk çıkan sonuç gezginler.net'e giriyoruz arkadaşlar. Evet. Smart Game Booster 4.6.0 4905'i indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle indir diyoruz. Ve zaten 37 MB'lık bir şey. Şöyle indirilenlere girelim. 37 MB'lık bir şey arkadaşlar. O sırada ben de şunları bir kaldırayım. Hemen inecektir. Evet arkadaşlar, inmek üzere. Ve indi. Bunu klasörde göster diyelim. Şöyle tıklayalım. Smart Game Booster Setup. Evet, bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet diyoruz arkadaşlar. Smart Game Booster kuruluma hazırlanıyor. Kurun diyoruz arkadaşlar. Bu bende vardı arkadaşlar. Bunu şimdi iptal edeceğim ben zaten.
Evet, ben bunu kapatıyorum. Bu zaten bende var. Bunları yaptığınızda zaten inecektir. Kapatmaya çalışıyorum ama kapatılmıyor. Hah, tamam, kapattım. Bak, kapatmadım. Tekrardan indi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunları ben silerim. Bitti diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çalıştıralım ve çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim arkadaşlar. Size nasıl kullanıldığını da öğreteyim. Şimdi arkadaşlar nasıl kullanacağınızı öğretiyorum size. Burada oyun ekle diyoruz. Benim zaten oyunumu ekle. Mount and Blade gördüğünüz gibi. Burada mesela oyunumuz nerede yüklü? Ben de burada yüklü. Şöyle Mount and Blade'i aç diyorum ve açılıyor arkadaşlar. Buraya geliyor. Şuraya tıkladığınız zaman hızlandır diyor ve oyunu başlatıyor arkadaşlar. Ben demeyeceğim oyunun başlaması. Burada ölçümler var. Burada CPU sıcaklığınızı, GPU sıcaklığınızı gösteriyor. Sabit diskinizi gösteriyor. Sabit disk sıcaklığınızı. Anakart sıcaklığınızı gösteriyor. CPU fan hızınızı gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra burada sürücüler var. Burada hangi sürücüleriniz güncel, hangileri değil. İsterseniz güncelleyebiliyorsunuz burada eğer güncel değilse. Benimkilerin hepsi güncel arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada yardımcı uygulamalarımız var arkadaşlar. PC tanımlama, bazı PC problemlerini tanımlama ve çözmeye yardım için donanım, sistem ve yazılım dahil PC yapılandırmalarını algılama. Sistem ince ayarları var arkadaşlar. Sistemi ayarlamak, en iyilemek ve daha iyi kullanabilirlik ve verimlilik vermek için sistem parametrelerinin ince ayarlarını yapma. Buradan çalıştır diyerek çalıştırabilirsiniz. Disk birleştirme var arkadaşlar. Daha hızlı oyun başlatmak üzere dosya erişimi hızını arttırmak için sabit disklerde depolanmış dosyaları en iyileme ve yeniden yerleştirme var arkadaşlar. Buradan isterseniz ince ayrıntılar yaparak yardımcı uygulamaları kullanarak arkadaşlar bilgisayarınızı daha hızlı hale getirebilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım size bir nebze yardımcı olmuştur oyunlarınızda. Daha iyi FPS alırsınız arkadaşlar. Umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.